Selam futbol sever dostlarım. Selam kederli Fenerbahçelim. Fenerbahçe Trabzon yenilgisi sonrası Kadıköy'de Alanyaspor'a da yeniliyorsa dur arkadaş. Dur yolcu. Sahada bastığın bu toprak yirmi beş milyon Fenerli'nin gönlünün yattığı yerdir. Al megafonu eline şimdi, bağır Ali Koç. Dur bakalım Pereira, yolcusun sen. Yeter artık de. Demezsen eğer megafonu taraftar alır eline, başlar var gücüyle Ali Koç istifa, yönetim istifa demeye. Dedi de zaten. Bilin ki Fenerbahçe'yi idare etmek o kadar ucuz değildir. Kahrettiniz milyonları ya. Yenilmek dünya sonu değil ama hep palavra atacaksınız. Hem dördüncü senedir şampiyonluk sözü vereceksiniz. Hem megafonlarla taraftarı havaalanına çağıracaksınız. Sonra da Kadıköy'de o taraftarı mahzun bırakıp yenileceksiniz. Olmaz. Olmaz arkadaş. Pereira ile olmaz. Bu adam üçlüye takmış. Tamam. Tak be birader. Başarılı oluyorsan tak. Ama üçlüde gösterdiğin inadı neden takımın iskeletinde göstermiyorsun? Nedir bu rezalet? Neden Fenerbahçe her maça değişik kadroyla çıkıyor ya? Babanın çiftliği mi orası senin? Şu kadroya bakın ya. Savunmanın sigortası kim? Cezalı olunca üçlü savunmada kevgir olmuş. Tisserand, Szalai, Novak. Sarsak bunlar ya. Sangare sağ kanadın önünde Samuel rolünde. Yuh olsun. Kır inadını Pereira, kır, kır. Deli etme taraftarı ya. Çaktırmadan dörtlü savunma yapıyorsun. Söylemekten korkuyorsun. Koy adını o zaman. Rol yapma. Senin savunman dün Sangare, Tisserand, Szalai, Novak olmalıydı. Alanya gibi çok iyi bir takıma karşı alsana kaleni garantiye. İnadın yüzünden karman çorman ettin takımı. Çorbaya döndürdün. Yediğin iki golde eksik savunma yüzünden. Helal olsun Aytemiz Alanyaspor'a. Başkanı Hasan Çavuşoğlu'ndan bütün yönetimine kadar hepsini tebrik ediyorum. Mütevazı bir ilçe takımı olarak iki bin on altıdan beri beş yıldır Süper Lig'de rakiplerine külahı ters giydiriyor. İstikrarlı ve kazançlı. Hem oyuncu satıyor hem yıkılmıyor. <laughs> Baksanıza Emre Akbaba'ya. Galatasaraylı beğenmedi. Emre Alanya'da tabanca gibi golünü de attı. Sana da helal olsun Bülent Korkmaz Hoca. Kaptandın Galatasaray'da. Oynarken de mazbut ve ciddi idin. Şimdi hocalığında da mükemmelsin. Kimsenin yörüngesine girmedin. Helal olsun sana. Terim'e biat etmedin, kazandın. Ona biat edenler sefilleri oynadılar. Yok oldular. Daha ne olsun, Bülent Korkmaz İstanbul'a geldi. Bir ilçe takımı olarak Galatasaray'ı da Fener'i de yendi.
Görün bunları. Görün bunları. Helal olsun Alanya'ya. Ligde üçüncü sıraya oturdu. Puanı yirmi. <laughs> Galatasaray'la Fener'in üzerinde. Yendiği gibi kalmadı. Bir de üzerlerine çıktı. Fener oynuyor gözüktü. Alanya maça hükmetti. Hep öne geçti. Attığı ilk gol Efecan ve Emre Akbaba'nın buram buram futbol kokan atağından geldi. İkinci gol son ana kadar gol kovalayan Alanya'ya futbolun bir ödülüydü. Savunmada kalıp maçı berabere bitirmek istemediler. doksan artı üçte kornerden gelen topla arka direkte Efkan'la galibiyeti yakaladılar. Ve Alanyaspor takdirlerin sahibi oldu. Atlamak istemiyorum. Başta otuz yedi otuz sekizlik kaleci Serkan Kırıntılı. Fenerbahçe onu beğenmedi. Yıllar önce yolladı. İşe bakın. Serkan hala mükemmel oynuyor. İstanbul'da Fener'i yenen takımın kalesini koruyor. Fener'le acaba dizini dövüyor mudur? Savunmada Juan Fran, Fatih, Milinovic, Borya. Fener savunması sallanırken kaya gibi ayakta kaldı. Forvetinde çabuk ve atak oyuncular vardı. Bu takıma karşı Pereira hiçbir tedbir almadı. Hata üstüne hata yaptı. Yine savunmanın göbeğine Gustavo'yu çekti. Çıldıracağım. Bak Vitor. Bu adam otuz dörtlük posta Gustavo. Yorgun. Bir de bu yorgun takıma otuz beşlik Sosa'yı aldın. Takımın çivisini çıkarttın. Sen kovulmak mı istiyorsun? Attın imzayı. Baktın olmuyor. Kovsunlar da gideyim. Yine paramı U E F A'dan mı alayım diyorsun. Sana efendi dedik. Yanlış mı teşhis koyduk? Sen bir inat tohumusun. Fener'in orta sahası Sangare, Zayis, Gustavo, Ferdi. Aman Allah'ım. Forveti Rossi, Serdar Dursun, Pelkas. İlk defa bu sinemada. Bir daha da göremezsiniz. Kalkar vizyondan. Yazıklar olsun ya. Takımın bütünlüğü kara borsaya düşmüş. Bitmedi. Devreyi Aytemiz Alanyaspor golsüz bitirmek için çaba sarf etti, bitirdi. Yani gemi kaptırdın sen Alanya'ya. Pereira. yetmiş birde üç oyuncu değiştirdin. Takımın çivisini çıkarttın. Sangare, Zayis, Rossi'yi çıkarttın. Crespo, Sosa, Valencia'yı soktun. Crespo yitik. Sosa bitik. Aklın neredeydi bir adam? Valencia'yı neden baştan koymadın takıma? Diri diri oynayın da atak üstüne atak geliştirin. Daha da beteri Gustavo'yu yine göbeğe çektin. Şalai'yi sola kaydırdın. Novak'ı sol ileri ittin. Ferdi'yi sağa attın. Takımın içine ettin. Tövbe tövbe, dilimi tutuyorum, daha fazla konuşmak istemiyorum. Efecan sağdan su gibi aktı. Ortaya kesti. Emre Akbaba ağları gördü. Kaleci Berke nerede?
Ne yapsın Berke? Çocuğu da harcadın. Serdar Dursun Fener'in oyuncusu değil. Hem yaşça hem kalite olarak değil. Ne buldular bu adamda derken golü de seksende Serdar attı. Fener'in haline bakın. Yetmedi. Takımın seksende bir biri yakalamış, istim üstünde. seksen birde rakibi en çok tehdit eden Pelkas'ı alıyorsun, Mesut'u sokuyorsun. Ha, Mesut korner atıyor. Kornerci başı. Sen kafayı yemişsin Pereira. Anladım. Fener'i şampiyon yapamayacağım diyorsun. Kovulmak istiyorsun o zaman. Çünkü haftaya da Konya'dasın. Of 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 of. Sonuç. doksan artı üçte Kandeyaş korner atıyor. Önden arkaya aşırılan topu Efkan takip ediyor. Bir kafa iki bir. Alanyaspor maçı kazanıyor. Aslında Efkan kafayı Pereira'ya atıyor. Tabela değişiyor. Pereira bir, Aytemiz Alanyaspor iki. Hakem Halil Umut Meler'e de dipnot düşeyim. Maçın başında kalesini terk ederek orta alana kadar çıkan kaleci Berke'nin Alanyalı Liçu'yu indirmesine seyirci kaldı. Meler, Serdar'ın son dakikalarda Alanyalı Fatih'e kalenin içinde attığı gaddar kafa çocuğun elmacık kemiğini kırdı. Ona da kart göstermedin. Neden? Daha maçın içinde de yalayıp yuttukların vardı. Sen de ayıp ettin Meler. Yani bunu da söylemeden geçemem. Üzülme Fenerbahçeli. Bugünler de geçer. Fenerbahçe kendine zarar vereni ezer de geçer. Aziz Yıldırım bu Pereira'yı kovmakta haklıymış. Ama esas kabahat Pereira'yı Aziz Başkan'a karşı intikam hisleriyle tekrar Fenerbahçe'ye alanda. Kalın da sağlıcakla.